Bak, herkes uyuyor. Operasyon zamanı.
Hepsi ölü, inanılmaz.
Ne?
Ve onları geri getirmezsen yasaklanacaksın. Bunu duy.
Bir fikrim var. Karen ile başlayalım macera. Önce odasındaki her şeyi yerle bir edeceğim. Şimdi bu efsanevi meyveleri denize atalım. Hup! Ve sonunda onu bulabildiğim en çirkin acemiyle randevuya ayarladım. Bomba gibi.
Bacon, meyvelerime ne yaptın? Ve odayım ve onu yüzünde tırnaklar vardı kabus gibi.
Karen, annemi nasıl geri getirebilirim?
Onu delirtecek bir şey söyle hadi.
Tamam, bir daha duş almıyorum ve odamı da temizlemeyeceğim. Hey!
Ne dedin sen genç adam? Hemen o duşa gir. Yoksa seni kendim sürüklerim oraya.
Indraçan'ın öldüğüne inanamıyorum. Yıkıldım. Şimdi kim elimi tutacak? Yalnızım. Bekle. Kronos'un kız kardeşi Nina benimle çıkmak istiyor mu?
Ne? Ben yaşıyorum tamam mı? Nina'ya dokunmayacaksın. Unut.
He he, şaka yapıyorum. Seni geri döndüreceğini biliyordum. Planım tuttu. Seni özledim. Geri getirmek için bir yol buldum. Şimdi sıra Kronos'ta. Gerçekten çok zengindi. Çok çok zengin. Yani eğer gerçekten ölü kalırsa neler olacak düşünsene. Q R kodundan tüm meyvelerini ve o özel Minecraft mod kılıçlarını alıyorum. Yaşasın ganimet.
Sen mi? Bir bacon gibi sen mi? Benim zenginliğime layık değilsin. Aklını başına al.
Bacon meydan okumayı kazandı mı görelim.